Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber muhteşem bir sonbahar partisi vereceğiz. Hem de Han kanalın evinde. Yanımda Han Kanal tabii ki, Gitarist T V, Pratik Oyun, Pamir ve Teo Samet var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Evet, hazır mısınız partiye?
Evet.
Hem de çok.
Arkadaşlar şimdi şöyle olacak parti. Gördüğünüz gibi yeni harita geldi Adopt Me'ye. Çok tatlı renkler. Pembe, böyle pembemsi, kırmızımsı, turuncumsu, kahvemsi. Yani her renk var. Sonbaharın bütün renkleri var. Bu yüzden Han kanalın evine giderken hepimiz e, kırmızılı bir e, yani sonbaharı temsil eden bir renk giyineceğiz. Saçlarımız, kıyafetlerimiz o şekilde olacak arkadaşlar. E, ben hazırlanmaya gidiyorum. Herkes lütfen o şekilde olmaya çalışsın. Han kanalın evinde görüşmek üzere o zaman.
Tamamdır.
Hoşça kalın mı diyoruz? <chuckles>
Ee, evet şimdi ben hemen gidiyorum gizlice. Şu içeride giyineceğim tabii ki. Ana haritada.
Ben de evimde giyineceğim. Benim evime kimse girmesin. Kilitliyim de.
<laughs>
Ben geleyim mi Ankara'ya?
Yok kanka, ben tek giyineceğim.
Ya, benim evim yok.
Kü- Kübra şimdi hangi renkleri kullanıyoruz?
Ee, etraftaki sonbahar renklerini kullanıyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar haritaya gelen yeni renkler çok güzel. Ben aşırı derecede beğendim. Eğer siz de çok beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Aa, şuraya yapraklar dökülmüş, çok güzel. Ya gerçekten çok gerçekçi olmuş yani. Çok beğendim. Ee, bu arada ben ne giyinmeliyim? Hemen giysi seçiyorum arkadaşlar. Han kanalın evine göre ee, şu çok tatlı bu yüzü almak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Blackpink yüzlerinden birinde kullanmıştım yine bunu. <laughs> İzleyenler biliyordur. Ee, evet, elbise olarak ne seçmeliyim? Hemen bakayım şuradan kırmızılı mırmızılı bir şey alayım.
Evet. Şöyle bakayım. Hmm.
<laughs> Böyle mi gitsem arkadaşlar, şu tipe bak.
Tamam.
<laughs> İğrençmiş gerçekten. Şunu da kapatayım hemen. Ee, şunu deneyeyim. Hayır. Ya istediğim saçı neden bulamıyorum? Neden? Bu da değil. Bu da değil. Tamam arkadaşlar. Şunu kapatıyorum ve şunu seçiyorum. Bu. Bu işte okey. İşte aradığım şey bu. Tamam.
Bak emin misin?
E, e, eminim eminim. Evet, bu sefer eminim. Şöyle birazcık da ışıltı saçayım tabii ki. Çantamı da aldım.
Bu ne lan?
Her şeyimi seçtim. Tamam. Ben artık hazırım arkadaşlar.
Tamam o zaman.
Ben Han kanalın partisine hazırım. Yuhuu.
Ben de hazırım. Ben çıkıyorum yola geliyorum ya.
Tamam. Ee, bu arada arkadaşlar sizlere çok tatlı bir şey göstereceğim. Bana hemen videodan önce çıktı. Şöyle tatlı mı tatlı bir pet çıktı. Çok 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 seviyorum bu peti. Ee, biliyorsunuzdur büyük ihtimalle Han kanala çıkmıştı ve çok kıskanmıştım. Keşke benim olsa demiştim. Ve yumurtadan bana çıktı. O kadar mutlu oldum ki anlatamam size. Çok tatlı, çok seviyorum böyle hayvanları. Çok hoşuma gidiyor. Bir de konsepte tam uyumlu bir rengi var. Turuncu. Evet, bir de bir tane daha e, yumurtam var arkadaşlar. Bunu da göstermek istiyorum size. Wow. Parti isteği arkadaşlar. <sighs> YouTuber Han Kanal yeni parti. Gelin katılın. Gelmeyen ağlar. A ağlar değil ağlar.
<chuckles>
<laughs> Şu an Türkçe e, şeyi yaşadım. Karmaşası yaşadım. E, gelmeyen ağlar. Agalar değil ağlar. Okey.
<laughs> A, çok kaliteli espri ha. Şu an eğleniyorum.
<laughs> Gerçekten güzelmiş, evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar hemen koşarak Han kanalın evine gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu arada karakterim çok tatlı oldu ya. Yürüyüşüne baksanıza, pıtır pıtır yürüyor.
Bir de sen Kaan abinin yürüyüşünü.
Han Kanal parti baş...
Ya.
Ne diyorsun?
Han Kanal parti başladı mı?
Başladı kanka. Dın dın.
Geleyim ben de o zaman.
Ee, ben hemen şuradan kendime bir e, havalı bir bir şeyler seçeyim.
Arabayla gelin. Pahalı, pahalı arabalarınızla gelin. Ucuzlarla gelecekseniz gelmeyin.
Ya ya benim benim arabam senin evine
Oo, ara- arabamıza mı
Şimdi mi söylenir bu?
fazla.
bakacaksın?
Kardeşim ben Tabii ki canım.
Arabalarımıza mı bakacaksın? Vay vay vay.
Ee, canım ben geldim. Arabam da şöyle formül arabası, ayıptır söylemesi de.
<chuckles>
Oo, gidonu güzel olmuş ha.
Ama kullan kullanamıyorum ama. <laughs> Neyse arkadaşlar şu arabayı hemen buradan
Takla.
Han Kanal ben motorla gelsem partiye katılamaz mıyım?
kaldırayım çünkü.
Katılırsın. Sen her türlü katılırsın. Sen, sana kapı hep açık.
Bir şey diyeceğim, şu kırmızı araba kimin?
Benim.
<laughs> Bu ne böyle Samet? Ama güzelmiş, kocaman bir araba.
Biz Oğuz'la vallahi müziği başlattık.
Oo, hemen geliyoruz hemen. Arkadaşlar e, biz şimdi herkes açık yere server'a girdik. E, bu arada Pamir çok güzel olmuş. Siz görmediniz sanırım. Birazdan göstereceğim. E, evet. <laughs> Pamir gerçekten iyi olmuşsun.
Abi. Oğuz abi atlayacaksan atla hadi ya.
Kübra niye kabul etmiyor?
Oğuzcum sen bana sen, sen bana ne göndereceksin bakayım?
Trade atıyoruz o kadar ya. Dur bir dakika dur. Ben seni el alemin trenleriyle gönderir miyim oralara?
<laughs> Ya bana tren hediye ediyor arkadaşlar ya.
Allah Allah.
Teşekkür ederim. Sen kahramansın Han Kanal. Bu arada keşke kafan kal bal kabağı olmasaymış ama.
Teşekkür ederim. İnsan bir karşısına Ferrari'sini koyar değil mi? Bu ne böyle ya? Her neyse.
Ay tamam. Tamam, sana da ben Ferrari vereceğim ya. Bu jestini unutmuyorum.
Tamam tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlı mı tatlı bir ee, trenim var. Trenimle beraber arkadaşları toplamaya gidiyorum. Çuf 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 çuf. Benimle gelmek isteyen?
Çift çift.
Han kanalın ev partisine gelmek isteyen yok mu?
Kübra'cığım ben evde milleti beklediğim için şimdi gelemiyorum, kusura bakma.
E, e, sen ev sahibisin canım.
Ben davetiyeleri bastırayım bu arada.
Ha, tamam. Bir şey diyeceğim. Şurada bir at kafalı biri var.
A!
Ona, ona
Vallahi at kafalı. Vallahi. Ya kardeş atla gel. Han kanalın partisi var. Sen yabancı değilsin, at kafalı gel.
Beygir kafa.
kafa nedir?
Gel gel gel.
He?
Beygir kafa nedir?
Beygir kafa ya. At kafa değil.
Hop, ben binebilir miyim?
Tabii ki. Buyurun buyurun Gitarist Bey.
Hops.
Ya at kafalı kardeşim, sen neden neden benim e, şey trenimin üstüne bindin? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Yok mu yok mu gelen, yok mu trenime katılmak isteyen? Çuf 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 çuf.
Çuf tutu çuf tutu çuf çuf çuf.
Evet, yok mu kimse, yok mu kimse, yok mu kimse? Bakayım. Aa, anam tren dolmuş zaten ya. Bakayım, bir kişilik yer var sanırım.
Selam abi.
Tıt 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 tıt.
Hadi bir kişi daha var, atlasın.
Birisi abla yazmış. Ablacığım gel. Gidelim partiye götüreyim seni. Çuf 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 çuf.
Aa Kübra hayranlarım.
Efe e, evet.
Arkadaşlar evde bekliyorum. İki kişi geldi. Bu nedir ya? Bu nasıl bir partidir ya?
Geliyoruz, geliyoruz.
Topluyoruz, topluyoruz, geliyoruz.
Ya koca treni çevirmek, eve gelmek de bir mucize yani ya.
Ben daha önce hayatımda hiç böyle bir parti görmedim ya.
Çuf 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 çuf. Ay birisi gitar çalıyor.
Ben, ben de gitar çalayım bari.
Aa.
Ça- Abi çal da bir neşemizi bulak be.
<chuckles>
Şu an çalıyorum. Çalı çalı gidiyorum.
Zaten senden sonra başlarlar. A, B, K, N, N,
<laughs>
Ya ben evime bir şey aldım da arkadaşlar, şimdi hava atmak gibi olmasın. Şöyle.
Ya ne aldın? Merak ettim.
<chuckles> Ring.
Uh.
Şimdi siz fakirler üzülürsünüz buna.
<chuckles> Ha, öyle mi?
Üf. Üf. Nasıl?
Ya çok merak ettim. Şu an Han kanalın acilen evine gidip onu görmek istiyorum. Çok merak ettim arkadaşlar.
Arkadaşlar oturun da bir fıkra anlatayım ya. Bir gün Temel Dursun ve Alman birlikte Almanya'ya gitmişler.
Evet.
Alman hep ülkesini övüyormuş falan.
Evet.
Diyormuş ki Almanya diyormuş şöyle böyle işte çok güzel falan. Adam adamın biri evimde yukarı çıktı, ne olduğu belli değil.
<laughs>
Sonra Temel bunu almış, demiş ki gel bir Türkiye'ye demiş. Bunlar birlikte
Ya sessiz olun. Ne olur. <chuckles> Uf, pardon.
Uf, bayağı bir bayağı bir arkadaşımız geldi arkadaşlar.
Samet abi niye?
Ya arkadan duyuluyor mu sesleri?
He?
Samet'in
Kübra?
Yok.
Samet'in isyanı
Şu e, enstrüman çalanlardan bahsediyorsun herhalde. Onların sesi gelebilir, sorun yok.
Ha, tamam.
Tamam. Hadi gidelim o zaman Han kanalın evine. Arkadaşlar kim yok ki aramızda yani.
O!
Canavarlar, at kafaları, ondan sonra kuşlu, köpek kafalı biri var. Vallahi çok ilginç şeyler var.
So-
Han kanal çakması biri var. Anam. Vallahi Han kanal
<chuckles>
Alıştınız.
çakması. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her türlü insan, hayvan, hayvanımsı. Hatta şu önümde bal kafa kafalı. <laughs> Hatta çok değişik yaratık, diğer yaratıklar da var.
O nasıl bir giriş ya? Hayvan.
<laughs> Şimdi Han kanalın evine giriyoruz.
Diyorum.
Birisi arabayla girmeye çalışıyor. Kardeşim çek şunu, giremezsin arabayla. Burası bir ev. Bir tanesi yazmış ki bana para ver. Bana para ver.
Evet, ona para vermeyelim. Şöyle bir şey yapalım.
Bir şey diyeceğim, şu suyun içindeki köpek balığı mı Kaan abi?
Aa harbiden ha.
Vallahi köpek balığı bile gelmiş evimize. Anam.
Parti bu olabilir normal.
Anam, köpek balığı bile var.
A- Arkadaşlar sosislerimiz çok uygun fiyata elli dolara satıyorum.
<laughs> Ya bu kadar da primci olmaz arkadaşım. Fırsatlar isvar. Parti kalabalığını gör hemen satış yapıyor ya.
Gel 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 gel.
Baba kaç para ya bu? elli lira olur mu ya bir sosis?
elli dolar, elli dolar. Bak Türk lirasına çeviriyorum elli doları şimdi. elli dolar kaç para yapıyor lan? Pamir.
Eee, yedi doksan beşten bir
Çok para yapıyor.
Oha dört yüz lira mı?
Of.
Uf!
Gel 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 sosisini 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 abla. Sosisini.
Gerçekten bazı satıcılar böyle bağırıyor ama yani ya. Haksız değilsin bu konuda hani.
Düştü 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 düştü. Düştü.
Eskici.
Düştü düştü.
Ne düştü, ne düştü?
Eskici.
Sosislerin fiyatı düştü.
Arkadaşlar elli, elli dolara satıyor, ben yirmiye satıyorum. Gelin buraya, gelin, toplanın.
Ulan ulan manyak.
Vay anasını, görüyor musun?
Adopt Me'ye başka Adopt Me'ye et başka ülkeden gelmiyor mu?
Kazıklıyor sizi.
Nasıl şeye satıyorsun, yirmi liraya satıyorsun? Gel abla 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 gel abla.
Galiba gal
Hayır gel abla.
Overlock makinesi ayağınıza düştü.
En güzeli buydu bence. En gerçekçi olan.
Kafamıza iyi inmemiş abi.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, şeyi e, elime şey alayım. Anons şeysini alayım da. Gel abla gel abla gel abla gel abla gel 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 gel.
<laughs> Ya inanmıyorum sana ya. <laughs>
Sosise gel.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Kulağımda.
Ama bakalım pahalı satıyor.
Oğuz, e, Oğuz bir de hurdacı olur musun?
Bütün müşteri orada.
Hurdacı sevmiyorum ben ya.
Ama ama sesin de onlar gibi olur yani, yankı yapıyorsun ya. Bir tane yapsana.
Hurdacı.
<laughs>
Dur elime de şey alayım da bari. Gerçi burada alınıyor mu? Bebek arabasıyla gezeyim.
<laughs>
Hurdacı! Bak, bak beni görüyoruz mu?
Hurdacının ne işi var burada?
Hurdacı! Bak havuzun etrafında dönüyorum, bana bak.
Ya kardeşim orada sosis yiyorsun, burada limonata iç. Kuru kuru.
Ya Han kanal görüyorum şimdi seni.
Gitmez.
<laughs> Efendim.
Kübra bana bakar mısın? Bak arkandayım.
Sana bakıyorum. Efendim.
Canın karpuz çekiyor mu? Bak.
Evet çekiyor.
Değil mi?
Evet.
Karpuz zamanında bitti ya. Üzülüyorum şu an.
Of aynen. Ama ama senin kafandan bir, bir, bir ısırık alabilir miyim?
Evet buyur şöyle alabilirsin.
Ha, böyle.
Aa gerçek kafamdan ısırdı.
<laughs> Ama çok güzel olmuştu gerçekten.
Arkadaşlar gerçek partiye geçelim mi? Bakın şu duvarın arkasında gerçek parti.
Uh.
Nerede?
Şu koltuktan geçiyorsunuz.
Ha.
Uh, hemen geçelim.
Nasıl geçiyor?
Bir dakika, çıplak var, çıplak var, çıplak var. Kapat, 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 kapat. Ama
Arkadaşlar şimdi gizli gizli geçitteyim. Anam, anam keşfettiler, koşuyorlar buraya. Gelmeyin, gelmeyin, burası özel bir yer.
Lan biz geçemedik.
abi ko-
Lan dondu gibi bir şey oldu.
Kapasite mi doldu? Giremiyor muyuz partiye?
arkadaşlar geçem geçemeyenler bize ışınlanabilir. Bize ışınlansın. A, duvarın arkasındayız biz.
Evet.
Oy valla. Bakın arkadaşlar burası mola yeri. Oh, burada molalar.
Aşağı düştüm lan oyundan.
Arkadaşlar burası. Anam nereye düştün?
Lan gelmeyin, aşağı düştüm oyundan.
Ay.
Bak.
Yok ben geldim.
<laughs> Şu siyah yerden düşünce ölüyoruz galiba. Reset karakter oluyor direkt.
Evet.
Ay sabah oldu, ne partiledik sabaha kadar ya. Şöyle ben bir uyumaya gideyim artık.
Ya bir şey diyeceğim, gidip bir dans edelim pistte ya. O kadar karaoke şeyim var. Han.
Yani, yani, yani.
He, Han. <laughs> Hancım.
He.
Evet, e, stand-up ve güzel fıkralarıyla gitarist beyefendi e, aramızda olacak. Gitarist beyefendi, esprilere hazır mısınız? Hazır mısınız?
Ee, şu anda olamıyorum aranızda çünkü ben aşağı düştükten sonra
Sonsuz bir kara deliğe herhalde kavuştun.
evet hala düşüyorum arkadaşlar. O yüzden
Ama sesini hala duyabiliyoruz o güzel sesinle. Bir fıkra anlatır mısın?
bağırarak konuşuyorum. Hemen fıkra anlatayım arkadaşlar. Temel, Alman ve Fransız bir gün uçakla gidiyorlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen ne anlatıyorsun? Kara deliğe gidiyorsun sen ya.
Bir şey diyebilir miyim?
Tamam tamam pardon.
Ee, Hancım bir yanıma gelebilir misin? Ha, ha, sen ne demek sen kimsin?
Sen kimsin ki? Ben nereden göreyim? Kim nerede?
Ben kübik kübik. E, çeşme, çeşme başında bekliyorum seni.
Ay biliyorum kim olduğunu da.
Çeşme başında.
Heh. Oo, çeşme başında. Bu ne böyle <laughs> köyde buluşuyormuş gibi.
E, <laughs> şey e, canım bir de e, bir, bir, bir de biz bir böyle bir güzel bir fotoğraf çektirebilir miyiz seninle ki- çeşme başında?
Atımla geldim ben de. Çeşme başında çektirebiliriz tabii ki.
Evet.
Şöyle çekinelim istersen.
Evet. Ama ama bize izin verirler mi ki? Asla vermezler. O yüzden gidelim geri. <laughs> Ve dans edelim. Hazır dans pisti boşken hemen dans edeceğim arkadaşlar.
Hemen dans edelim arkadaşlar.
Ha, hemen hemen. Çıppa çıppa çıppa. Uf.
Arkadaşlar gerçekten harika ya. Ve o kadar çok insan geldi ki şu an göremiyorum. Uf, şurada kırmızı bir tane e, hayvan var. Uçan bir şey. Göremedim tam. Çok güzeldi arkadaşlar. Ya insanlar insanlar çok güzel hayvanlar çıkmış. Bana niye çıkmamış bunlar? Çok mutsuzum şu an. Huu. Evet arkadaşlar, madem Gitarist T V gitti, ben de onun anısına bir şuralarda bir yerde bir tane gitar çalmak istiyorum. Ve
Ben Gitarist T V anısına buraya bir kaydırak yaptırmak istiyorum ama param olmadığı için vazgeçtim.
vay. Hemen şuradan Gitarist T V anısına bir gitar çalmak istiyorum. Sevgili gitarist, gitmeseydin keşke o uçurumdan aşağıya. Sensiz canımız sıkılıyor. Yanımda hayvanlar var at kafası gibi. Bir tanesi de mutluluktan ağlıyormuş. Ama ağlasın. Hemen terk edeyim yanını.
Ne yap ne yapıyorsun Kübra sen?
Madem bu kadar çok seviyorsunuz, siz de gelsenize deliye.
<laughs> En
Oğlum reset karakter yaptın, ne kadar uzattın ya. Bir gelemedim.
Birlikte ölelim.
<laughs> Ya birisi yine bana trade attı.
Çok mantıklı.
Eğer güzel bir şey verirse. Ya, ya git kardeşim ya. İstemiyorum ya. Bana fare kafası veriyor. Bir tane bir şey veriyor uncommon. Fare kafası istemiyorum senden kardeşim.
Fare kafası nedir ya?
Bir tanesi de abi bana para ver.
Duygu abla ba eee, şey Kübra abla bana ne verdiler biliyor musun?
Ne verdiler sana?
Duygu abla mı? Önce bir adını...
Duygu abla. Duygu ablayı da şurada zikredelim hemen. Hemen onun anasına da bir şeyler çalalım.
Neredesin sen?
Ben e, insanlardan kaçmaya çalışıyorum. Sevgili Buse Duygu, nerelerdesin sen?
Bak şeye gel. Zıplıyorum ben.
Duyduk ki bugün gecikmişsin, işin varmış bugün.
Han Kanal.
Çok mantıklı bir şey.
Evet arkadaşlar, geldik harika bir videonun sonuna. Sizlere gitar çalarak veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone değilseniz abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.